Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere evlerinizde hazırlayabileceğiniz sıvı bitki besinlerinden biraz bahsetmek istiyorum. Ben görmüş olduğunuz bitkilerime hazır sıvı besinlerden hiç alıp vermedim, vermiyorum da. Her şey doğal olsun diye zaten kendimiz balkonlarımızda ve bahçelerimizde bir şeyler yetiştirmeye çalışıyoruz. Ben nelerden hazırlıyorum? En yaygın kullanılanlar muz kabuğu, soğan kabuğu, haşlamış, haşlamış olduğunuz yumurtaların ve patateslerin sularını, pirinç sularını veriyorum. Ee, şimdi arkadaşlar öncelikle biraz muz kabuğundan bahsedeyim. Ee, muz kabuğunu bir kavanoza doğruyorum. İçerisine de altı yedi tane karanfil atıyorum. Karanfildeki amaç da sineklenmenin olmaması. Ağzına da bir tülbent koyalım arkadaşlar. Kavanozun yarısına kadar muz kabuğunu koydum. Üzerine su doldurdum. Bu şekilde bir hafta kadar beklettim ve bir litre suya üç yüz milim gelecek şekilde sulandırıp bitkilerime verdim. İkinci olarak da soğan kabuğundan biraz bahsedeyim arkadaşlar. Soğan kabuğunu da e, üzerine beş altı tane soğanın kabuğunun üzerine e, yani üç yüz, üç yüz milim beş yüz milim kadar su koyup iki gün üç gün yani bir haftaya kadar onu da bekletebilirsiniz. E, suyu sıcak koydum ben. İsterseniz e, sıcak veya soğuk koyabilirsiniz ama soğuk koyarsanız biraz daha fazla bekletin. Sıcak koyduğunuz zaman iki üç günde yeterli beklemesi. Yine soğan kabuklarımı da bir litre suya üç yüz milim gelecek şekilde koydum. Bu ölçüleri ben hani yeni yapacak olan arkadaşlar için veriyorum. Ben göz kararı karıştırıyorum suyunu. Yine soğan kabuklarımın suyunu da bitkilerime aynı şekilde veriyorum. E, Muz kabuklarında biliyorsunuz potasyum, soğan kabuğunda kalsiyum, potasyum, magnezyum, demir gibi birçok vitaminler var. Pirinç, pirinç suyunda da aynı şekilde birçok vitamin var arkadaşlar. E, bunlar dediğimiz gibi bitkilerimize e, takviye edebileceğimiz en doğal bitki besinlerindendir. E, bu şekilde evlerinizde sizler de hazırlayıp verebilirsiniz arkadaşlar. Bunları çiçeklerinize de verebilirsiniz. E, sebzelerinize de verebilirsiniz. Bunlar da bu e, pirinç suyunu daha küçükken vermiştim. Gördüğünüz gibi daha çok küçükler burada. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, kanalıma abone olursanız sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Sürekli paylaşımlarda bulunmaktayım arkadaşlar.